Hayatımızı İslam'a uydurduk mu? İnandığımız gibi yaşayabiliyor muyuz? İsyanlarla, günahlarla, haramlarla kucak kucağa mıyız, yan yana mıyız, burun buruna mıyız? Bunların hesabını Rabbimiz bizden soracaktır. İçki satılan bir bakkaldan sorunsuzca gidip ekmek alan insan, görüyor markette, görüyor büfede, görüyor dükkanda, şişeler dolusu içki satılıyor, içki satılıyor ama Müslüman o içki satılan dükkana giriyor, hiçbir şey yokmuş gibi, sanki Allah o içkiye lanet etmemişmiş gibi. O lanet olan yere, içinde içki olan yer vallahi lanet altındadır. Hazreti Allah'ın lanet altındadır. Bunu kimseye kabul ettiremiyorum. Bazı zalim müftüler, bazı zalim hocalar fetva veriyor, içki satılan yerden her şeyi alabilirsiniz diye. Bu müftüler zalimdir. Bir Müslümanın vicdanına sığmaz. İçki şişesi sıra sıra bulunuyorsa bir dükkanda, bir markette, bir büfede, bir Müslüman gidip oraya müşteri olamaz. İçki satılan yer Allah'ın laneti altındadır diyoruz. Hadis-i şerif ile sabit. E canım ben içki almıyorum ki ekmek alıyorum. Ekmek alacak başka yer yok mu? Kör olası herif. Alma. O adama müşteri olma. O adama destek olma. Senin kesenden, cüzdanından, cebinden o adama para verme. Ta ki bu günahlar yıkılsın. Ta ki bu Allah'ın lanet ettiği içkiyi satanlar çöksün, yok olsun. Kalkınamasın, batsın bu adamlar. Ama bakın işte hesapsız, içki satılan bir lokantaya girip orada çorba içen Müslüman. İçki satılan bir restorana girip orada yemek yiyen sorunsuz Müslüman, sen hangi hesab ile Allah'a gideceksin? Söyler misin?